Akademisyene aramızda bulunan sözü vereceğim. Doçent Doktor Arzu Yılmaz, Türkiye'de, Almanya'da çeşitli akademik çalışmalarının yanı sıra uzun yıllardır Kürdistan Bölge Yönetimi toprakları içinde güneyde, şimdi Hewlêr Kürdistan Üniversitesi'nde, daha önce de yanılmıyorsam Duhok Amerikan Üniversitesi'nde idi ve bölgeyi Kürdistan topraklarının merkezinden izleyerek gözlemleri ve görüşleri önemli bir zaman süresince çok dikkatle dinlenilen, önem verilen bir şahsiyet haline geldi. Kendisi <clears throat> Türkiye'de toplumsal barış ve kalıcı bir çözümün bölgesel ve küresel etkileri üzerinde bölgeden gelen ve kimliği üzerinden de ve akademik faaliyetlerinin de birikimiyle bir sunum yapacak. Söz Arzu Hanım'da.
Çok teşekkür ederim. Ben de aslında tam da sizin kullandığınız kelimelerle Profesör Louis Lewkow'dan sonra söz almanın çok beni dezavantajlı bir duruma düşürdüğünü düşündüm kendisini dinlerken. Çünkü ben de tam da böyle bu kadar renkli ve yaratıcı bir sunum hazırlamadığımı düşündüm. Sonra bunun niye böyle olduğunu düşünürken aslında üzerime çöken umutsuzluğun bunun en önemli nedeni olabileceğini düşündüm. Sonra konumuz hazır barışken ve bir yıldır barış adı altında birçok toplantıya katılırken ve bu toplantıda dahil olmak üzere barışı konuşmamıza rağmen aslında hiç kimsenin şöyle ağzının dolusu böyle gürlüye gürlüye barıştan bahsedememesinin de bu umutsuzluk halinin sadece bana özgü değil, aslında hepimizin üstüne sinmiş bir şey olduğunu düşündürdü bana bu şeyi dinlerken, sunumu dinlerken. Dolayısıyla da baştan söyleyeyim, benimki öyle yaratıcı, renkli ve görece uzun değil, kısa ve oldukça kuru bir sunum olacak. Bu umutsuzluğun bu kadar genel olmasının aslında sanıyorum Tülay Hanım'ın altını çizdiği o havada asılı olan Üçüncü Dünya Savaşı, artık her ne derseniz, ya da bir küresel çatışma ihtimalinin çok yüksek görülmesi, havada asılı olmasıyla galiba çok ilgili diye düşünüyorum. İşin doğrusu iyi haber şu ki, en azından bugün sabah haberleri karıştırırken ve son bir yıldır Trump yönetimindeki Amerika'nın performansını göz önünde bulundurduğumuzda bu havada asılı olan üç Üçüncü Dünya Savaşı'nın en azından bu Trump döneminde sabah açıklanan, bu nihayet açıklanan Amerikan Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nden de anlayabileceğimiz gibi en azından bu Trump döneminde bu savaşın çıkmayacağına sanıyorum bu belirsizlik çağında bu kısa vadeli böyle bir öngörüde bulunabileceğimiz bir metin diye okudum sabah okuduklarım, ama dediğim gibi sadece bu ortaya konulan ulusal strateji belgesi değil, Trump'ın bir yıldır gösterdiği performans da o havada asılı olan 3. Dünya Savaşı'nın iyi haber diye görece eğer adresleyebileceksek bu 3 yıl içinde olmayacağını varsayabiliriz. Ama mevzu şu ki bu 3. Dünya Savaşı 3 yıl içinde olmasa bile Orta Doğu'da sürmekte olan savaşların ya da şöyle daha kestirmeden söyleyeyim, bir İran-İsrail Savaşı'nın 2.0, ikinci roundunun olmasının kaçınılmaz olduğu bir andayız gibi görünüyor. Zira bu ulusal güvenlik belgesinde de altı çizildiği üzere o güçle barışı yapma vurgusunun, evet 3 yıl boyunca belki 3. Dünya Savaşı ya da toplu bir küresel çatışma haline öteleyebilir ve fakat o ihtimali çok daha güç yoluyla barış yapma halinin o ihtimali çok da derinleştiren bir etki yarattığında kabul etmek gerekiyor. Bunu söylememin en önemli, buna ya da söylediklerime delil olarak gösterebileceğim en önemli veri, hiç kuşkusuz Trump'ın bu bir yıl içerisinde bir ateşkes, görece bir ateşkes sağladı. Ama bu barış, adını barış koyduğu ve aslında pratikte ateşkesten öteye gidemeyen, hatta şöyle söyleyeyim, çoğu ateşkesin bile sağlanamadığı barış projelerine baktığımız zaman bu güç yoluyla barışın sınırlarının ne olduğunu görebiliyoruz ve bu bir donma halini, dondurma halini, çatışmayı bir ölçüde sağlasa bile aslında çatışmanın taraflarını çok daha çatışma ihtimalini ya da çatışma konularını çok daha derinleştiren tarafların birbirlerine karşı tavırlarını ya da beklentilerini çok daha çatışmacı bir seviyeye çeken bir geçtiğimiz bir yıllık bir süreç bize önümüzdeki dönemde Bu barışın, dondurulan barışın bir kez çözüldüğünde çatışmanın çok daha derin olabileceğini gösteriyor. Şimdi İran meselesi bağlamında da şunun altını çizmekte fayda var. Belki çoğunuzun da dikkatini çekmiştir. Aslında işte bir Gazze'de barıştan bahsediyoruz, biz bir Suriye'de barıştan bahsediyoruz, bir Ukrayna-Rusya'da barıştan bahsediyoruz ama bu barış ateşkesin bile sağlanamadığı barış projelerinden bahsediyoruz. Ama öbür yanda aslında o ateşkesin sağlanabildiği tek bir vaka var, o da İran. Dikkat ederseniz İran ve İsrail ateşkesi 12 gün savaşından sonra gerçekten de bozulmadan, taraflar birbirlerine tekrar saldırmadan bugüne kadar korudu. Ama bu koruma hali bize bunun önüne geçilebileceğini değil, bilakis tarafların aslında nihayetinde bunu bir nihayete kavuşturacak şekilde bu savaşı ertelememeyi akıllarına koyduğunu ve özellikle de 2026'da Netanyahu'nun bir daha seçimin İsrail'de gündemde olduğu bir dönemde önümüzde kaçınılmaz bir çatışma olarak durduğunu hesaba katmak gerekiyor. Şimdi bu çok kısaca ve pek de iyi toparlayamadığımı düşündüğüm çerçeve içerisinde aslında diğer tüm gündemde olan barış müzakereleri, diyalog süreçleri, dediğim gibi en fazla bir ateşkesi sağlamak ve fakat bir kez bu dondurma hali çözüldüğünde savaşı daha da büyütecek dinamikleri barındırırken bana kalırsa sadece Kürt-Türk diyaloğu ya da barışı bunlar içerisinde güce dayalı bir ya da işte bu kendisini barışın başkanı olarak <laughs> ilan eden Trump'ın güce dayalı barış yapma sürecinde istisnai bir örnek teşkil ediyor. Evet, bunu ben de bir yıldır farklı platformlarda dile getirdim. Bu barışın gündeme gelmesinin temel nedeni her iki tarafın da Orta Doğu'da yeni oluşan dinamiklere bağlı olarak karşı karşıya kaldığı stratejik zorunluluklardır. Ama biz tarafların beyanlarını esas alacak olursak bu diyaloğun gönüllülük esasına dayalı bir barış girişimi olduğunu da teslim etmek gerekiyor. Diğer tüm barış projelerini tek tek burada dinamiklerini, bunların faktörleri, aktörlerin pozisyonlarını, motivasyonlarını tahlil etmek için yeterli zamanımız yok. Ama tekrar Kürt-Türk barış girişimine ya da diyalog sürecine dönecek olursak, diğer süreçlerden farklı olarak ve onların hepsinden daha fazla feasible, yapılabilir, hayata geçirilebilir bir proje olduğunu teslim etmek gerekiyor. Şimdi bu hikaye içerisinde iki ihtimal, dediğim gibi ya da iki ihtimal demeyelim de bu önümüzdeki dönem her ne kadar 3 yıl, ben kişisel olarak en azından bir büyük savaşı beklemiyor olsam da Orta Doğu'da İran'la İsrail arasında bir savaşın kaçınılmaz olduğu bir fotoğrafta bu süreç taraflara ne kazandırabilir? Buna baktığımız zaman sadece savaş durumunda, yani asıl söylemek istediğim şu, bu şeyin yapılabilirliğinin, Türk-Kürt barışının yapılabilirliğinin en önemli nedenlerinden biri gönüllülükse, diğeri de her iki tarafın da kazan kazan bir sonuca varmasına imkan veren bir süreç olması. Tekrar ediyorum, diğer barış, gündemdeki barış süreçlerinden farklı olarak. Şimdi bu haliyle bir savaş halinde nasıl bir kazan kazan sonucu olabilir? Türkiye açısından olası bir savaşı eşiğinin ötesinde tutma imkanı verirken, Kürtlere de bir iki ateş arasında kalmama ve kazanımlarını koruma imkanı verebilir. Ha bunun ötesinde çok fazla uzatmadan ve bir savaş olsa da bir savaşsız umarım geçiş süreciyle nihayete varacak olsa da hali hazırdaki dinamikler ve işte sıklıkla bugünlerde tartışma konusu olan ulus devletin bekası mevzusu bize gösterdiği ya da en azından benim okumamdan anladığım bir başka kaçınılmaz olan şeyse günün sonunda ulus devletin işte Tom Barrack istediği için değil, işte Amerika Türkiye'yi şey yapmak <laughs> istediği için olduğunu düşünmüyorum ama sonuç itibariyle ulus devlet denen şey eğer temelde bir kapitalist ekonomi modeli üzerine inşa edilen ve ona dayalı olarak yaşayan bir şeyse, bu modelin artık sürdürülebilirliğinin mümkün olmadığı bu durumda, ulus devletin zaten neoliberal politikalarla çoktan altının oyulduğu bu dönemde ayakta kalmasının mümkün olmadığı ve hayatta kalmak için de bu içinde bulunduğumuz süreçte bir bölgeselleşmenin, yani coğrafi ve siyasi yeni bölgeler, ekonomik bölgeler üzerinden ulus devletin eskisi gibi değil ama bir çatışmaya da en hazırlıklı biçimde kendisini karşılayabilmek için bir ekonomik bölgeselleşme içerisinde kendini tanımlayabildiği ölçüde ayakta kalabileceği görülüyor. Bunu daha somut açmak icap ederse, bu yine referans, Tombar'a referans vereyim, bu Hazar'dan Doğu Akdeniz'e diye sıklıkla altını çiziyor. Öyle görünüyor ki Orta Doğu dediğimiz şey de işte bu yeni oluşan enerji koridorları ve yeni güç savaşı çerçevesinde Çin, Rusya ve Batı, bu arada Batı Yarımküre'den ya da Amerikas'tan bahsederek bunu söylüyorum. Öyle görünüyor ki sonuç itibariyle bu Hazar'dan Doğu Akdeniz'e kadar sıklıkla yapılan vurgu Orta Doğu'nun Kafkasları da içine alan Rusya ile Çin arasında bir tamponun oluşturulduğu ama aynı zamanda ki İran Savaşı'nı bir anlamda mecburi kılan da aslında bu yeni ekonomik politik bölgenin ortaya çıkması. Şimdi bu yeni ekonomik politik bölge ortaya çıktığında ve ulus devletin kendisini devam ettirmesinin zemininin kalmadığı durumda, işte Abdullah Öcalan'ın o sözünü ettiği komünel demokratik entegrasyon ya da komünel sosyalizm ya da demokratik entegrasyon, işte bu yeni bölgesel ekonomik ve politik yeni oluşan bölgeler çerçevesinde aslında sınırlar değişmeden ama bir ekonomik bölge çerçevesinde birlikte barış içinde yaşamanın da bir formülü olarak önemli bir girdi, önemli bir ne derler, zemin sunduğunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Her bir söylediğimin tartışmaya açık <laughs> olduğunun farkındayım. Umarım elimden geldiğince özet ve toparlayıcı olmaya çalıştım. Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.